Evet arkadaşlar, Orta Asya Türk göçleri nedenlerine bakalım. Türkler Orta Asya'dan neden göç etmiş? Birlikte bakalım. Evet, kurak bir bölgede anamız var. Anamız kara kara düşünüyor. Herhalde anamızın bir sıkıntısı var. Bakalım sıkıntısı nedir? Evet, nüfus burada çok kalabalık. Karnını işaret ediyor. Herhalde bunlar çok acıkmış olmalı. Bir de geçim sıkıntısı başlıyor. Bir tane hayvanımız var. Az bir otlak var. Otlak daralınca hayvanımız bir anda hastalanıyor. Evet. Bir de arkadaşlar bu yetmezmiş gibi bir de Çinli geliyor. Baş belası Türklerin Orta Asya'daki en büyük düşmanı Çinli. Anamıza burada baskı yapıyor. Anamız da bunu affeder mi? Tabii ki affetmiyor. Kafasına vuruyor ve diyor ki ben macera aramaya gidiyorum. Anamız bohçasını alıyor, gidiyor. Türk göçleri nedenlerinin hikaye kısmını anlattık. Şimdi de ikinci aşamaya Şimdi de ikinci aşamaya bakalım. Evet, ikinci aşama. Şimdi arkadaşlar başlığımız şuydu. Orta Asya Türk göçleri nedenleri, kurak bir bölge var demiştim. Kuraklık, nüfusun artması, kalabalık bir nüfus var burada. Nüfusun artması, bulaşıcı hayvan hastalıkları, otlakların daralması. Bir de kim vardı? Tabii ki Çinli vardı. Burada Çin'in baskısı. Şunu da arkadaşlar önemli söylüyorum. Türklerle Çinler arasındaki mücadelenin temel nedeni İpek yoluna hakim olabilme mücadelesidir. Türkler ve Çinliler İpek yolu yüzünden sürekli karşı karşıya gelmişlerdir. Bir de şunu söylemiştik. Türklerin macera araması göç nedenlerinin evet, diğer bir faktörüdür. Evet, anamız burada gitti. Şimdi ikinci aşamayı anlattık. Üçüncü aşamaya bakalım. Evet, Türk göçleri nedenleri demiştik. Evet, nüfusun artması, kuraklık, kurak bir bölge var demiştik. Otlakların azalması, hayvan hastalıkları. Kimdi arkadaşlar? Çinliydi. Çin'in baskısı vardı. Evet, Çin'in baskısı, Türklerin macera araması göçlerin nedenleriydi. Evet, üçüncü aşama yaptıktan sonra dördüncü aşamamıza başlıyoruz. Evet, Orta Asya Türk göçleri nedenleri, nüfusun artması, kuraklık, otlakların azalması, hayvan hastalıkları, Çin'in baskısı nedenini söylemiştik. İpek yolu yüzünden karşı karşıya gelmişlerdi. Türklerin macera arayışı. Evet, Orta Asya Türk göçleri nedenleri, nüfusun artması, kuraklık, Otlakların azalması, hayvan hastalıkları, Çin'in baskısı ve Türklerin macera arayışı göç nedenleriydi. Şimdi de beşinci aşamamızda sorularımıza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi Türk göçlerinin nedenlerinden biri değildir? Çin'in baskısı, kuraklık, bulaşıcı hastalıklar, otlakların daralması, Türklerin birçok bölgede devlet kurması. Şimdi arkadaşlar E şıkkındaki durum sonuçtur. Bize nedenlerini sormuştu. Türklerin birçok bölgede devlet kurması göçlerin sonuçlarıdır arkadaşlar. Do- dolayısıyla doğru seçeneğimiz E seçeneği. Evet, diğer sorumuza baktığımızda Orta Asya'daki Türk göçlerinin nedenlerinden hangileri siyasi ve askeridir? Nüfusun artması, kuraklık, Çin'in baskısı. Evet, bunlar içerisinde siyasi ve askeri olduğu için doğru seçeneğimiz Çin'in baskısı. Cevabımız burada C seçeneği. Evet arkadaşlar, bu konumuzda sorularımızı çözdük ve diğer konumuza başlayalım. Evet.